Haşmet Baba her şeyi çözer. Laps.
Bugün düğüne gideriz. Yarın cenazeye abi. Kısmet bu işler.
Şu anda şu gök kubbe altında senden daha güzel bir kadın yok.
Bu düğün bizim de geleceğimiz. Uzun kayaların soyunun da devamı.
O kadar mı diyorsun?
Eğer kızımı üzersen alnımın ortasından vurur.
Böyle düğünlerde görüyoruz dıkşın dıkşın.
Hani sana sebep olacaksın diyordum ya. Onu
Vahap Bey, olanları duymuşsunuzdur.
Maalesef kızım.
Meryem delisi. Kendi canını Devran için kıydı.
Ne?
Kevi Ana bu olanların hesabını bize sormadan durmayacak Devran.
Ya yeter!
Alo.
O Devran'dan boşanmazsan eğer Devran'ı öldüreceğim.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Nasılsınız aile? Kevi Ana'nın ani gelişi korku yaratıyor. Torununun intikamını alacağına ve Alaz ailesine karşı yeni bir savaş başlatacağına yemin ediyor. O arada Zeliha'nın hayatı tehlikede çünkü Buket'in öfkesi onu cinayetin eşiğine getiriyor. Yusuf'u ölümcül bir çatışmaya zorlayarak. Sezon sona ererken kimse güvende değil ve yeni sezon daha da karanlık dönüşler vaat ediyor. Erken güncellemeleri almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar karşılaştığımızda seni hatırlayacağım.